Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere konuşamadıkları, söylemek isteyip de sustukları açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, eskiden böyle bir başlıkta yapıyordum. Sonra e, bir süre bıraktım. Şimdi tekrar yine böyle bir başlıkta açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar, ilk söylemek istediği şey hayatında gerçekten kalıcı bir etkisi olan değerli bir insan, bir değişmez olarak sizi gördüğünü anlatmak istiyor karşınızdaki kişi. Sizin yanınızda ya da sizinle olma ihtimalini düşündükçe aslında kendini güvende hissettiği, yani tırnak içerisinde söyleyeceğim, bir yuva enerjisi hissettiği, bir yakınlık duymak, belki de bunu kimse, kimileri adını koyamasa bile, sebebini koyamasa bile, huzur veren yerler, huzur veren kişiler vardır ya arkadaşlar. Böyle bir durumda hissettiğini sizinle ilgili öncelikle söylemek istiyor. Kupa üçlüsü kartıyla beraber sana gelmemi engelleyen, her ne kadar ben kendimi tırnak içerisinde yine sana ait hissetsem de, gözüm, gönlüm sana ait olsa da, birçok insan içerisinde ve sen benim dikkatimi çekiyorsun, birçok seçenek, seçenek içerisinde sen benim dikkatimi çekiyorsun. Fakat hayatımda şu an için seninle tam yüzde yüz olmamı engelleyen bir takım üçüncü faktörler var diyor arkadaşlar. Ama şey vardır ya, güzeller içerisinde bir seni seçtim. Aynı öyle bir e, durum olduğunda yine bir yandan anlatmak istiyor. Hemen yardımcılara bakalım. Ve seni rüyalarında gördüğünü, sürekli seni düşündüğünü söylüyor karşındaki kişi arkadaşlar. Tabii ki bunlar gece, e, tabii ki rüyaları genel itibariyle olmakla birlikte hani gündüz gözüyle de bunu bir hayal anlamında da yine kullanabiliriz. Gece gündüz bir şekilde aranızda bir bağ olduğunu hissettiğini ve sürekli seni rüyalarında gördüğünü, çünkü birazcık rüyalar da aynı zamanda bilinçaltının yansımasıdır biliyorsunuz.
Ee, hani hiçbir yerde buluşamasanız da kimileriniz için belki de rüyalarda buluştuğunuzu yine karşınızdaki kişi size anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bu henüz daha bakışan arkadaşlarımız olabilir. Ee, daha yeni yeni ilişkiye başlamış olanlar olabilir ama tam, tam anlamıyla birbirlerine açılmamış olanlar olabilir. Kiminiz küs olabilirsiniz, araya ayrılık girmiş olabilir ama her halükarda dediğim gibi size bir aitlik hissetme ve sizi rüyalarında gördüğünü anlatmak istiyor karşınızdaki kişi. Hemen ikinci yardımcıya bakalım. Ve sanki burada e, duygusal anlamda özellikle arkadaşlar bir değişim ve dönüşümden geçtiğini anlatmaya çalışıyor. Yani e, atıyorum belki de eskiden, yani üç gün önce görüştüyseniz ilk başta böyle değil ama sanki her geçen gün biraz daha hoşlanmaya başladığını ya da geçmişte ayrılığınız varsa eğer e, bu kadar belki de unutamayacağını düşündüğünü fakat tekrardan e, sizi düşünmeye başladığını, yani pozitif anlamda duygusal anlamda çok güzel bulanıklaşmış. Sizinle ilgili aslında bir değişime ve dönüşüme uğradığını da bir yandan aslında içinde uçuşan kelebekler, hani deriz ya aşık olduğu zaman insanın e, örneği veririm, hep karnınızda uçuşan kelebekler gibi bir hissiyat içerisinde olursunuz. İşte bu durumu, bu durum içerisinde karşınızdaki kişi. Büyük Arkana İmparatoriçe kartı ile birlikte size çok büyük bir tutku ve beğeni hissettiğini, onun gözünde çok güzel, çok yakışıklı olduğunuzu e, söylemek istemekle beraber arkadaşlar, burada büyümek ve gelişmekle ilgili bir, bir, birlikte. Bu arada İmparatoriçe'nin de arkasında başka bir deste, e, kelebekler uçuşuyor havada. Büyümek, gelişmek, ilerlemek, bu yine senaryonuza göre bakışıyorsanız çıkmaya başlamaktır, küsseniz barışmaktır. Bu tarz şeyleri sizinle ilgili aslında kafasından geçirdiğini, düşündüğünü anlatmak istiyor arkadaşlar. Fakat burada bu kişinin şunu anlatmaya çalışıyor olabilir size. Çok güzelsin, çok yakışıklısın. Zaten sana karşı çok büyük bir çekicilik hissediyorum. Fakat ilişkiler konusunda e, bu kadar büyük bir enerji karşısında kendimi zaman zaman korumam gerektiğini de düşünüyorum. Zaman zaman bir geri çekilme ihtiyacı hissediyorum. Bu duyguların çok fazlasıyla gelişip çok fazlasıyla kendini kaptırmaktan kork- korkmak olabilir. Bu kimileri için e, henüz daha ilişkinin hemen hızla başlayıp hemen bir aşamaya geçmesine hazır olmamasından kaynaklanıyor olabilir. Büyümekle ilgili, yani bu duygular ne kadar büyükse, bu tutkular ne kadar büyükse bir yandan da aslında gözünü korkuttuğunu da sizlere anlatmak istiyor.
Evet, bakar mısınız? Sırılsıklam aşık kartı arkadaşlar. Yani bu kişi diyor ki ben, benim sana karşı duygularım çok yoğun. Dedim işte o imparatoriçenin de o enerjisiyle birlikte. Ve sarhoş olmaktan korkuyorum. Hata yapmaktan korkuyorum. Bu aşkın ya da duyguların ya da bir ilişkiye kendimi çok fazlasıyla kaptırıp o duyguların beni e, yanlışa yönlendirmesinden korkuyorum. Ya da sadece duygularıyla hareket edip e, istemediğim bir yöne doğru kendimi gittiğim bir, yer, bir yerde bulmak istemiyorum. Ama sana karşı duygularım çok yoğun. Sana karşı bakın çok hoşlanıyorum, sana sırılsıklam aşığım. Kör kütük sarhoş olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Evet, bakın seni, sizi derinden hissettiğini ve sanki aslında kaçırmaması gereken bir fırsat olduğunuzu derinlerde bildiğini anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Belki şu anda gelmiyor, belki şu anda duygularını göstermiyor ama diyor ki biliyorum ya, hissediyorum. Bu o. Tamam mı? Ama yine de bu duyguları derinlerde hissetmekle birlikte arkadaşlar, kendini bir şekilde belki de işlerin kötü gideceğine dair olan bir korkuyu bildiğini zannetme, yani kesin kötü olur ya, kesin ilerlemez, kesin bana bakmaz düşünceleri sebebiyle de birazcık da böyle bir savunmadan kendimi çıkaramıyorum diyor. Sana karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyorum. Bu duygular zannettiğimden, tahmin ettiğimden, geçmişte belki de başkalarıyla seninle ya da işte geçmişiniz varsa tahmin ettiğimden daha da derin. Fakat burada bir gerginlik enerjisi var. Gergin hissetmeme sebep olan. Seni kıskanıyorum. Etrafımızda, etrafında daha doğrusu kendime rakip olarak göre, görebileceğim birileri olduğu ihtimali ya da böyle bir şeyin yüzde yüz bilgisi ya da böyle bir şeyin olma ihtimali dahi bende bir gerginlik yaratıyor diyor. Beni yargılayacağından korkuyorum diyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ya işte beni beğenmezsen, geçmişiniz varsa, ya beni affetmediysen, ya bana ön yargılı bir şekilde yaklaşırsan ve bu iş yürümezse ki benimle bu senin ön yargıların olacağı düşüncesi ya da olduğu düşüncesi de işte benim peşin hükümlü bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili hareket etmeme sebep oluyor. Kendimi korumaya almaya ihtiyaç duymama sebep oluyor. Çünkü beni yargılayacağından korkuyorum. Beğenmeyeceğinden korkuyorum.
Sanki kimileri aynı zamanda şunu da söylemek istiyor olabilir arkadaşlar. İkinizin birbirinize karşı içten içe hislerini hissediyorsunuzdur aslında karşınızdaki kişi ama başka insanların bizi nasıl yargılayacağından korkuyorum diyenler de olabilir. O yüzden de yine kendimi korumaya ihtiyaç duyuyorum diyenler olabilir arkadaşlar. Yargının ya, e, ister birbirinize karşı özellikle sizden geldiğini düşündüğü ön yargılar olsun, ister el alem ne der, çevre ne der olsun, bu, bundan aslında kurtulup ilişkiyi ve ruh eşi bağlantısını doyasıya yaşamayı çok isterdim diyor. Evet bakın, yumuşak bir aşka geçmek, birlikte olabilmek, ön yargıların ortadan kalkması, rahat bir ilişki yaşayabilmek, o bu ne der diye düşünmemek ya da işte beni kesin istiyor, bundan eminimi hissedebilmek ve bu ruh eşi bağlantısını sevdiğimi, sevildiğimi bilerek, hissederek, stressiz bir şekilde yaşamak isterdim diyor. Keşke her şey yumuşak bir akış içerisinde olsa, olabilse, başlasa. Bunu istediğini size anlatmaya çalışıyor. Rakip duyguları ile ilgili de yine aynı şekilde bakın kıskançlığa sebep olan, keşke oh tamam ya kıskanacak bir şey kalmadı. Beni sevdiğinden eminim. Beni seçtiğinden eminim. Keşke bunu hissetsem. Keşke başkalarını kendime rakip olarak göremesem, görmesem. Evet bakın. Başarıya ulaşmak istediğini size anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Yine kalabalıklar içerisinde nasıl güzeller içerisinde ben seni seçtim diyorsa size, onun da aslında sizi seçmenizi istiyor. Sizin gözünüze girebilmek istiyor. Onu beğenmeniz, istemeniz, aşık olmanız, affetmeniz, dış görünüşünü beğenmeniz, bunları çok istediğini size anlatmak istiyor karşınızdaki kişi. Ve bunu sizin ağzınızdan ya da gör, duyabilmek ya da sizin tavırlarınızla anlayabilmek istiyor. Evet diyor, o kadar kişi var etrafımda ama beni bende gözü. Bunu bilmek istiyorum. E, ya da o kadar seçenekleri var hayatta ama beni seçiyor. Bunu bilmeyi, bunu görmeyi, yaşamayı çok isterim diyor. Kiminizin arasına geçmişte aile dahi girmiş olabilir. Arkadaşlıklar, arkadaş çevreleriyle ilgili kıskançlıklar dahi girmiş olabilir arkadaşlar. Her halükarda seçenekleriniz ne olursa olsun onu seçtiğinizi, gözünüzün onda olduğunu görebilmeyi istediğini anlatmaya çalışıyor. Başarmayı, birlikte bir işbirliği içerisinde olabilmeyi istediğini.
Ve burada şöyle söyleyeyim, sizin düşüncelerinizi etkileyen, kimileri başka bir ilişkiniz olduğunu düşünüyor olabilir ki kimileriniz için gerçekten de vardır. Kiminizi arkadaş çevreniz etkiliyordur ya da arkadaşlar araya girmiştir. Kiminizi hayattaki şu an için mecburiyetler, sorumluluklar, yükümlülükler, iş, para, eğitim, kariyer. Ne olursa olsun üçüncü faktörlerin kiminiz için geçim sıkıntısı mesela, hani ilişkileri olup da, e, kiminiz için işte farklı sosyal çevreler, e, belki de etrafınızdaki başka talipler. Üçüncü faktörler ne olursa olsun aslında onlardan kurtulunabildiği, onların bırakıldığı ve tercihin e, bu ilişkiden yana, ikinizden yana, sizin de kendisinden yana yapmanızı aslında isteyip bir başarıya ulaşmayı çok istediğini anlatmak istiyor. <clears throat> Affedersiniz. İlla böyle araya girecek bu ses bozukluğu. Hmm. Ve sizi özlediğini arkadaşlar. Şu anda kiminizin ilişkisi evet başlamış olabilir ama sizi görmediği anlarda çok fazlasıyla özlediğini ve sürekli sizi görmek istediğini bir yandan da anlatmak istiyor karşınızdaki kişi. Hayır, ilişkisi bitmiş ya da bir türlü başlamayan kişilerseniz de yine sizi görmediği her an size karşı büyük bir özlem içerisinde olduğunu, mesafelerin, aradaki mesafelerin etkisini çok fazlasıyla hissettiğini, kendini avutmaya çalıştığını ve keşke yanımda olsaydı deme duygusu içerisinde olduğunu sizlere anlatmak istiyor arkadaşlar. Yanında olmanızı istiyor. Ve şimdi diyor ki ben aşkla ilgili, şimdi hiç hiç geçmişiniz yoksa, özellikle daha yeni böyle bir bu güzel bakışmaların durumunu yaşıyorsanız, geçmişte ilişkilerle ilgili acı çektim ya da hayatımda şu an için yolunda gitmeyen de bir şeyler var anlatmaya size çalışıyor olabilir. Tabii ki birlikte bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız da bu ayrılık süreci beni gerçekten etkiliyor. Bu durumdan gerçekten hoşnut değilim ve kendimi yaralanmış hissediyorum. Bu size yine anlatmaya, söylemeye çalışıyor arkadaşlar. Ee, hayır, çok yeni de değilsiniz ama ilişkiniz de henüz başlamadıysa da ilişkiler konusunda, yani bu durumun aslında başlamamasının kendisini de aslında tam anlamıyla hoşnut etmediğini anlatmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar.
İster geçmişte sizinle yaşamış olsun, ister başkalarıyla yaşamış olsun. Şöyle diyor. Bir yaralanmışlık duygusu yüzünden ya da yaralanma ihtimalimin olacağından korkmam yüzünden şu an için evet bekliyorum. Senden bir şeyler bekliyorum. Senin beni istediğini göstermeni bekliyorum. Senin beni affettiğini göstermeni bekliyorum. Zaman bakalım e, neler gösterecek, onu beklemek istiyorum. Ve inan ki benimki çok konforlu bir bekleyiş değil. İnan ki bu bekleyiş içerisinde ben de tedirginim. Olmayacak mı, başlamayacak mı, düzelmeyecek mi? Ya da aşk hayatım konusunda geçmişte yaşadığım acılar yüzünden hep ben böyle mi kalacağım? He, e, ben bir şey beceremiyorum, karşımdaki kişi de bana atak yapmayacak mı? İnan diyor, aslında tedirgin bir bekleyiş ama bu kılıç onlusunu düşünmekten kendimi alamıyorum. Geçmişte acı çektiyse özellikle birlikte, o yüzden bekliyorum. Ya da ileride acı çekmekten korktuğum için yine aynı şekilde bakın arkadaşlar ki geçmişin etkisi olabilir bunda. Yine beklemeyi tercih ediyorum diyor. Yine yedi ve tılsım yedilisi var. Bir ışık bekliyorum diyor arkadaşlar. Evet ayağa kalkabilirim. Evet aşka tekrar olumlu bakabilirim. Evet beni sevdiğini tam olarak anlayabilirim. Evet bu ilişkiyle ilgili bir çıkış yolunun olduğunu zaman bana gösterebilir. Bir ışık arayışı içerisindeyim diyor. Çok ilişkiyi, ilişkileri, aşkı bir roller coaster olarak gördüğünü anlatmaya çalışıyor olabilir size arkadaşlar. Zorlu ve hatta bakın geçmişiniz varsa işte ben bu roller coaster'dan hatta düştüm, yaralandım. Anlatabiliyor muyum? Ya da e, aramızda engeller var demek istiyor. Aramızda denemiş olun ya da denememiş olun. E, iniş çıkışların etkisinin çok fazlasıyla olduğu bir ilişki olabilir kiminizin arasında. Kiminizin arasında gerçekten engeller, yasak aşk duygusu vesaireyi karşınızdaki kişi kendine göre hissediyor olabilir. Küslükten gelen, işte el alem ne der diye düşünen, her halükarda inişler, çıkışlar, düz bir yolda ilerlemek gibi değil seninle ilişki diyor arkadaşlar. Ya da bir aşka benim için bir ihtimal vermek. Dolayısıyla burada o yüzden birazcık bir ışık beklentisi içerisindeyim, bir umut beklentisi içerisindeyim diyor. Burada tabii ki dedim yani hep söylediğim gibi benim açılımlarım, alım, açılımlarımda geçmişinizin olup olmamasına. Şimdi burada diyordur ki çok inişli çıkışlı ilişkimiz var ve bu beni gerçekten e, yaraladı ve şu anda bir şeylerin olması ile ilgili beklentilerim hala devam ediyor.
Ama yürütememiştik ve bu beni yaralamıştı. Ama ayrılık da beni yaralıyor diye olabilir. Ya da ilişkiler konusunda hiç başlamadıysa ilişkiniz, aranızda bir takım engeller gördüğünü ve bu engeller karşısında hemen adım atmaktansa acı çekme ihtimalinin olduğunu düşündüğünden dolayı beklemede kaldığını sizlere anlatmaya çalışıyor olabilir. Seninle ilgili çok büyük heyecanlarım var, çok büyük tutkularım, arzularım var. Seni gerçekten beğeniyorum diyor. Ay, düşürüyordum. Fakat şu anda sanki bu tutkularımı olabildiğince dizginlemeye çalışıyorum. Ve sen bana dışarıdan baktığında belki de çok havalı, çok burnundan kıl aldırmayan ya da tam anlamıyla beni, seninle ilgili ne hissettiğimi belki de bilemediğin şekilde benden bir iletişimsizlik görüyor olabilirsin. Benden havalı bir enerji görüyor olabilirsin. Benden egolu, soğuk bir enerji görüyor olabilirsin ama aslında burada seninle ilgili olan duygularım bunlar şu an için baskılamaya çalıştığımdan kaynaklanıyor. Aslında içimde tutmakta zorlanıyorum. Bakın ikisinde de aslan var arkadaşlar. Önünde görüyorum ama buradaki kız aslanı bir noktada kontrol altına almış gibi. Çünkü diyor senin gerçek anlamda benimle ilgili ne hissettiğini bilmeden, bunu tam olarak görmeden, senin gerçek renklerini, senin gerçek benimle ilgili niyetlerini ve düşüncelerini görmeden kendimi bu ilişkiyle ilgili açmak, sana tutkularımı göstermek konusunda biraz tedbirli ilerlemeye ihtiyacım var diyor. Seni çözmeye çalışıyorum diyor. Evet bakın ilişkiyi sanki ben yönlendirmekten, ben hani benim zorlamamla olmasından ziyade e, şu an için ekstra bir efor sarf etmekle ilgili bir e, düşüncem yok. E, belki olmaması gerekiyorsa olmayacak, olması gerekiyorsa da olacak. Ama bu benim zorlamamla olsun, benim inisiyatifimle olsun, benim kendimi öne atmamla olsun değil. Çünkü belki de sana geleceğim ve senin bana karşı duyguların yok. E bu sefer ben zorlamış olacağım diyor. Dolayısıyla şu an için arkadaşlar, ya geçmişiniz varsa zaten bu zamana kadar da yürütemedik. E, sen bakalım şimdi ne hissediyorsun? Tekrar denemeye hazır mısın? Bunu bilene kadar diyor, zorlamak, peş, peşinizden koşmak ya da ilişkiye başlatmakla ilgili inisiyatif alma konusunda şu an için kendimi dizginliyorum diyor. Çünkü bakalım sen ne düşünüyorsun? Atıyorum, tekrar denemeye hazır mısın? Sen e, bu çabaya sen de var mısın? Sen de istiyor musun ya da hiç başlamamışsa öncelikle bunları bir öğrenmem lazım diyor.
Ve bir ilham bekliyorum diyor. üç, üç sayısı önemli bu arada arkadaşlar. Bir ışık, bir çıkış yolu, bir ilham, bir aydınlanma. Ve şu an için bakın, seninle ilgili tam olarak aslında ritmim diyor ki ona doğru git. Sırılsıklama aşıksın. Ondan çok hoşlanıyorsun diye içsel ritmim. Ama şu an için bu içsel ritmi takip edip dans etmekten ziyade kendimi e, koruma altına ya da alan ya da geride tutan evet bir enerji var. Aslında ama iç, içsel ritmim sana karşı yoğun duygularımı bana gösteriyor diyor. Ama sanki içimden geldiği gibi davranamıyorum diyor arkadaşlar. Ve bakın yani bunu nasıl söyleyeceğim arkadaşlar? Yani mükemmelliyetçilik, işte ön yargılar, işte belki sen atıyorum belli kuralların var ilişkiyle ilgili, tırnak içerisinde söyleyeceğim. Yeteri kadar e, senin için mükemmel olmayabilirim. Yeteri kadar sana vaat ettiklerim mükemmel olmayabilir. Beni yargılıyorsun, beni yargılayacağından korkuyorum. Ya da dediğim gibi hayatın belli kuralları var, belli düzeni var, insanlar bizi yargılar. Bu tarz mükemmelliyetçi ve yargısal enerjiler sebebiyle bu ilişkiye dair bir çatışma ruhu seziyorum diyor. Ee, yani işte dedim ya işte siz onu beğenmezsiniz. Belli kıstaslarınız var. Geçmişiniz var, affetmek istemiyorsunuz. Etrafta hiç başlamadı mı el alem ne der? Bu tarz belli şu şu şöyle olmalı gibi dayatılan ya da dayatılmak istenen ya da olabilecek kurallar ve bunların aşkı yaşamayı tam anlamıyla şu an için engellediğini düşündüğünü ve bundan korktuğunu size anlatmak istiyor olabilir. Buradaki her mükemmelliyetçilik durumu, özellikle kolektif bir açılım bu. Herkesin hayatındaki duruma göre değişir. Dediğim gibi kiminiz için yasak aşktır, kiminiz için toplum kurallarıdır, işte kiminiz için sizin ona ön yargılı yaklaşacağınız konusudur, korkusudur. Ve bakın arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, sanki normalde devam eden belli düzenler, belli kalıplar ve belli üçüncü faktörlerin etkisi var. E, zaten üçüncü faktörlerden onu seçmenizi istediğinizi anlatmaya çalışıyor demiştim. Normalinizin dışına çıkmanızı istiyor, bekliyor. Daha farklı bir perspektiften bakmanızı bekliyor. E, hayat, bu, içinde bulunduğunuz e, düzenden onunla ilgili düzeni seçmenizi bekliyor. Yani aileniz, anneniz, babanız, kardeşleriniz, işte başka partneriniz varsa o, arkadaş çevreniz, alıştıklarınız, bunlardan ziyade kendisini seçmenizi e, açıkçası aslında içten içe umduğunu, istediğini anlatmaya çalışıyor.
Ve biraz açık kendisini sizinle ilgili adım atma konusunda şu an için ya e, aptal konumuna girmekten, düşmekten, acı çekmekten korktuğunu anlatmak istiyor olabilir arkadaşlar. Fevri bir hareket yapıp hiç düşünmeden bir hareket yapıp yaparsam senle ya da başkasıyla geçmişte çektiğim acıları tekrar çekebilme, kendimi tırnak içerisinde saçma bir konuma düşürmekten korkuyorum. O yüzden de şu an için beklemeyi tercih ediyorum diyor karşınızdaki kişi. Evet ve bakın yine bir cevap arayışı, bir çözüm arayışı, bir aydınlık arayışı içerisindeyim. Fakat şu an için senin tam olarak ne hissettiğin benim için karanlıkta. Senin tam olarak ne düşündüğün benim için şu anda karanlıkta. Tam olarak göremiyorum diyor. Ve kendimi bakın sıkışmış, şu an için eli kolu bağlı, çaresiz hissediyorum. O yüzden de böyle oturduğum yerde oturuyorum, sorumluluk almıyorum ya da fazla sorumluluk almıyorum. Evet, bu ilişkiyle ilgili. Çünkü benim dışımda da bir takım başka faktörlerin devrede olduğunu düşünüyorum demek istiyor. Ve zaten kılıç onlusu kartı çıkmıştı bakın. Senle ya da başkalarıyla yaşadığım aşk acılarını hala unutamadım. Hala parçalarımı toparlamaya çalışıyorum. Hala şu an için servis dışındayım ve bir iyileşme sürecindeyim bu arada. Şimdi bu iyileşme sürecinden kastım hep söylerim arkadaşlar. Belki de bu kişi on sene önce bir aşk acısı çekti başkasıyla ama bunun yansımaları sizde şöyle olabilir. Duygularını ve mantığını düzgün bir şekilde dengeleyemediği ve sonuç itibariyle sağlıklı bir karara varamaması, düşünce yapısının sağlıksız olması. Çünkü geçmiş acılardan dolayı. Dolayısıyla her halükarda bu kişi şu an için bir iyileşme sürecinde hala parçalarını toparlayamamış. Tekrar diyorum sizle ya da başkalarıyla yaşadıklarından dolayı ve bunun etkilerini size yansıttığını bir noktada aslında itiraf ediyor. Burada bakın iyileşme süreciyle birlikte işte narsist aslında tarafım devreye giriyor diyor arkadaşlar. Yani ne demek? Hata yapmamalıyım, incinmemeliyim, elim boş dönmemeliyim, ben de değerliyim, kendi değerimi küçültmemeliyim çünkü onun ne hissettiğini bilmiyorum. Ya da toplum içerisindeki imajımı bozmamalıyım. Bakın biraz böyle fazla kendine yönelik düşünmek İmajım ne olur? Beni reddederse ne olur? İnsanlar saçmalamayın birlikte mi olacaksın derse ne olur? Ee, başka rakiplerle mücadele etmek durumunda olup kendimi ispatlamak durumunda olmak beni nasıl bir duruma sokar? Gibi gibi. Ve beni görmeli, beni görmesini istiyorum. Onun beni görmesini istiyorum. Beni seçmesini istiyorum. Düşüncelerinin e, şu an için sizinle ilgili kararlarında da duygularında da etkili olduğunu anlatmak istiyor. Bana değer verdiğini görmek istiyorum. O zamana kadar bakın evet farkındayım. Aynı değnek dokuzlusu kartında olduğu gibi gardımı almış vaziyetteyim. Çünkü dedim ya şurada da ne hissettiğinin, hissettiğin şu an için benimle ilgili karanlıkta. Tam olarak seçemiyorum diyor. Ya da ikiniz de birbirinizin ne hissettiğini biliyorsunuzdur ama çevresel faktörlerden kaynaklanıyorsunuz. İşte kimileriniz için tamam hissediyorsunuz ama peki ne yapacaksınız? Ne düşünüyorsunuz? Var mısınız? Onu bilemiyor olabilir. Ama genel itibariyle birbirinizden kaynaklandığını düşünüyorum. Ve bakın ben yaralıyım diyor. Geçmişe dair acılar var diyor, kötü deneyimler var diyor. Ve bunlar şu an için belki de senin suçun yok ama kendimi aşka dair bir korumada kalmam gerektiğini bana tavsiye ediyor diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.